25 Temmuz Pazartesi, Sol Haber. Turgay Develi, Erdoğan'ın yolu. Seçim sancılarının yoğunlaştığı ülkemizde bozulan ekonomik göstergeler AKP iktidarını sarsarken Erdoğan yeniden iktidar olabilmek için bir mucize arıyor. Seçeneği fazla değil. Birincisi neoliberal uluslararası sermaye, Amerika'nın neokonları ve bunların Avrupalı yoldaşlarının 2001 kriziyle kutusuna koyup kurdelasını bağlayarak kendisine hediye ettiği iktidarı devretmek ve olursa sonuçlarıyla yüzleşmek. İkincisi ise zor olan yol. Batı ile arasının gerçekten açılmaya başladığı ve döviz kuru ataklarının başladığı 2018 yılından itibaren ilk kez önümüzdeki seçimde seçmeni ikna ederek asaleten iktidar olmaya çalışmak. Erdoğan'ın iktidar koltuğuna oturmasından 2018 yılına kadar geçen sürede görünürde iktidarda olan AKP olmakla birlikte AKP'nin aslında bir vekil, bir taşeron olduğunu, asaleten iktidarın aslında AKP'yi iktidara getiren ve yukarıda bahsettiğim çıkar gruplarına ait olduğunu artık Sağır Sultan bile duyup konuşuyor. Erdoğan ikinci yoldan yürüyecekse seçime kadar olan sürede önünde iki seçenek bulunuyor. Bir, Batı'yla göstergelerin bozulmasına gerekçe gördüğü kur baskısını azaltacak bir uzlaşma arayacaktır. İki, bu mümkün olmazsa zor olan yolu, yani onlara karşı iktidarda kalmaya çalışacak yöntemler geliştirecektir. Eğer ikinci seçeneği uygulamak zorunda kalacaksa bu da Batı ile takışmalarının ve vekaleten değil asaleten iktidar olma hevesinin sonuçlarını ilk kez önümüzdeki seçimlerde göreceği anlamına geliyor. Durum böyleyken iktidar partisi mensuplarının verdikleri beyanatlara ve satır aralarını her göz attığımda garip bir şekilde Erdoğan'ın milletvekili, bakan yaptığı ya da partisinin yönetiminde yer alan en yakın çalışma arkadaşlarının dahi bu noktaya nasıl geldiklerini, karşılarında oluşturulan büyük koalisyon eliyle neden ve nasıl süpürülmeye çalışıldıklarını doğru kavrayamadıklarını görüyorum. Bunun en yeni göstergesi AKP Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın geçtiğimiz hafta içinde tüm dünya ekonomik bir bunalımdayken partilerinin Türkiye'nin durumuna ilişkin kendilerine karşı olan sistemlerine veryansın ettiği açıklaması oldu. Kendisinin ekonominin durumu ve seçim sonuçlarına ilişkin çaresizlik ve çıkışsızlıkla karışık bir kaybetme korkusu yaşadığı açıklamalarında apaçık görülüyor. Aklına gelen başına gelir mi bilmiyorum ama Mustafa Elitaş deyip geçmeyin. Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisini kendisini temsil görevi verdiği ve AKP'de ilk günden bu yana milletvekili olarak görev yapan en etkili isimlerin başında geliyor. Hatta bahsi geçen koltuktaki yoğun sirkülasyon sonucu akıllarından çıktıysa diye söylüyorum, 24 Kasım 2015-26 Mayıs 2016 tarihleri arasında Ekonomi Bakanı olarak görev yapmışlığı dahi var.
Belli ki Sayın Elitaş da damat Berat Albayrak ve diğer birkaç kişinin oluşturduğu grubun dışında kalan ve aslında Erdoğan'ın ne yapmaya çalıştığını doğru kavrayamayanlar arasında. Bu grubun üyelerinin sayısı da hiç az değil. Erdoğan'ın AKP'li diye ekonominin ya da Merkez Bankası'nın başına koyup çare üretmesini bekledikleri, daha yaşananların gerçek nedenini kavrayamamış olmalı ki sadece mali ve para politikalarıyla sonuç almaya çalışarak debeleniyor ve en sonunda da birbiri ardına görevden aflarını istiyorlar. Erdoğan'ın sorunuysa kur, faiz, enflasyon diye tariflediği çizgisine bu fikre ikna olmayan askerlerle savaş kazanılacağına inanıyor olması olabilir. Uluslararası finans kapitalin çıkarlarına göre düzenlenmiş ve iktidara gelen kim olursa olsun uygulanması şart koşulan ve AKP tarafından da yakın zamana kadar başarıyla uygulanan ekonomik modelin düzenli olarak kriz ürettiği tüm dünyada biliniyor. Bugün Türkiye'de yaşanan yıkım, Türkiye'ye özel bir takım aşırılıkları olmakla birlikte bu ekonomik modelin doğal ve kaçınılmaz bir sonucu. Tıpkı tüm dünyanın gelir adaletsizliğiyle boğuşması, tek adam rejiminin olmadığı gelişmiş ülkelerde dahi genciyle yaşlısıyla kitlelerin hayat standartlarının yerin dibine girmesi gibi. Olacaktı, oldu. Sayın Elitaş'tan bahsetmişken mecliste olduğum dönemde kendisi ve Nurettin Canikli ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karşılıklı sert tartışmalarımız olmuştur. AKP'yi küresel finans kapitalin siyasi cariyesi olarak adlandırdığım, daha o yıllarda izlenen ekonomi politikalarının yıkımla sonuçlanacağını anlattığım konuşmalarımın ardından başta Mustafa Elitaş ve Nurettin Canikli olmak üzere AKP Grup Başkan Vekilleri konuşmalarıma itiraz ederler, sözlerimi geri almamı isterler, aksi halde de kınama cezası verdirmeye çalışırlardı. Sonuç olarak bugün kendilerinin yaşadıkları şaşkınlığın şaşırtıcı olmadığını söylemeliyim. Şaşıran başkaları da varsa eğer belirtmek gerekiyor ki gelinen noktada Erdoğan'ı hedef haline getiren, iktidarda ona biçilen süre ve vadede uzun kalmaya teşebbüs etmesi oldu. Geçmişte de yaşandığı üzere sistemin göstergeleri bozulmaya başladığında kendisinden önceki iktidarlar gibi seçimleri efendi efendi kaybetse, yoksullaşma ve gelir adaletsizliğinin sorumlusu olarak ilan edilmeyi kabul ederek asıl ve asil sahipleri tarafından tayin edilen ve kitlelere umut olarak sunulan yeni iktidarlara alan açmaya razı gelseydi, bugün muhtemelen kendisinden öncekilerin yaptığı gibi keyfe keder bir emeklilik sürer, kim bilir belki de ihtiyaç halinde yeniden görevlendirilebilirdi de. Uygulanan ekonomik politikaların yarattığı tahribatsa vekaleten tayin edilen yeni iktidar tarafından yapısal reformlar adı altında halkın sırtına yüklenir, yoksulluğu ve gelir adaletsizliğini yaratarak derinleştiren politikalar makyajlanarak uygulanmaya devam edilirdi.
Erdoğan şimdi ilk başta isteyerek rol aldığı, severek oynadığı ve onlarca yıldır da oynanan bu tiyatronun bir figüranı olmayı kabul etmiyor gibi görünüyor ya da öyle görünmek istiyor olabilir. Eğer öyleyse kendisinden öncekiler böyle bir girişimde bulunmamışken Erdoğan'ın bunu neden kabul etmediğine dair tahmin yürütmek ya da spekülasyon yapmak mümkün. Yukarıda da işaret etmiştim ama yeri gelmişken tekrarlamakta fayda var. Sorunu kendisinden öncekiler oyunun kurallarını çözecek kadar iktidar deneyimine sahip olamamıştı. Ecevit'in iktidarı kaybettikten sonra geriye dönerek yaşananları değerlendirdiği, en başta bu ekonomi politikalarının mimarı Kemal Derviş'i ihanetle suçlayarak yaşadığı pişmanlıkları anlattığı röportajları arşivlerde duruyor. Kimin neyi niye yaptığı konusunda spekülasyon yapmak mümkün olsa da anlamsız. Toparlayacak olursak, 1. Erdoğan, kuru silah olarak kullanan Batı başkentlerinin kendisinden kurtulmak istediğini biliyor. 2. Buna karşı onların silahı olan Merkez Bankası'nı yanına alarak kur, faiz, enflasyon sarmalına sokulmaktan kurtulmaya çalışıyor. 3. Küresel finansın yıkıcı etkisinden korunacağını düşünerek de NATO çerçevesinde kalarak bir yandan da barışma yollarını açık tutmaya çalışıyor. Gelinen noktada Türkiye'ye çizilen ana çerçeveden çıkmayarak kur ve enflasyon hedefli mali politikalarla durumu kurtarmaya çalışmanın çıkacağı yol IMF masasıdır. Sonuç olarak Erdoğan'ın yolu ne olursa olsun ülkemizde ve dünyada ezilen ve sömürülen milyonların küreseli yerlisiyle sermayenin tahakkümüne karşı halkçı, kamucu, bağımsızlıkçı bir politik bir aksı inşa etmek için örgütlenmekten başka bir seçeneği yok.